Bir, iki, üç. Gel bakalım, gel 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 gel. Koş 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 koş. Hoppala. Tosun gibi oldu arkadaşlar. Maşallah çok güzel şekilde kilo aldı. Aa,
Lan lan Rambo geldi.
arkadaşlar Rambo maşallah.
Oo.
Dalyan gibi olmuş ya. Vallahi var ya. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün uzun bir video bizi bekliyor. Gerçekten bu sefer uzun olacak arkadaşlar. Ya uzun olacak diyorum. Video on beş yirmi dakika oluyor maalesef. Bugün uzun, yap uzun yapacağız bugün videomuzu. Evimizle beraber videonun başlangıcını yaptık. O şimdi köpekleri ve kuşları ziyarete geldi buraya arkadaşlar. Bizim bu şerefsiz Tesla. Gel bir bakın, gel kucağıma gel bakalım. Bir gel bakalım. Bak o kaçıyor, bak gördün mü? <laughs> Korkma, tamam mı? Gel, gel sen burada otur, gel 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 gel. Arkadaşlar Evimaz korkuyor. Tamam dur dur dur. Hemen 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 güvenliği sağlayalım böyle. Hemen hemen güvenliği sağlıyoruz arkadaşlar. Evet, Evin Elmas'a güvenliği sağlıyoruz. Evet Evin Elmas şu an güvendesin. Tamam mı? Evet, şu an Evin Elmas güvende arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç. Gel bakalım, gel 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 gel. Hoppala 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 hoppala. Aa. Oy oy oy, ne oldu ne oldu ne oldu? Ne oldu seni gidi çirkin, seni gidi çirkin, ne oldu seni gidi çirkin. Evet. Bak bak bak, gel Tesla Tesla. Koş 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 koş, hoppala. Poposu büyük, poposu büyük seni.
Kilosu falan yerinde mi?
Reis boyu uzamış.
Değil mi?
Gerçekten uzamış. Kilosu da gayet iyi. Hani olması gerektiği kiloda.
Herkes videolarda diyor zayıfla oğlum, videolarda.
Bence zayıf değil yani, olması gerektiği kiloda. Elimi mi ısıracaksın ha? Elimi mi ısıracaksın ha? Evini yemez, evini yemez. Saklan orada. Evet arkadaşlar, bizim bu Tesla oğlum kömüre bürünmüş lan bu. Bak bak bak, ısırma montumu ısırma. Lan montumu ısırma. Ah, gel bakalım, gel gel. Hadi. Baba yerinde duramıyor ha. Reis ne yaptın, eğitebildin biraz daha?
Yat komutunu biliyor.
Hadi canım.
Vallahi Pati'yi biliyor.
Ciddi misin biliyor? Bir yapsana lan.
Vallahi. Burada yapar mı bilmiyorum ama videosu var. Tamam.
La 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 la, Evin Elmas gidiyor, Evin Elmas gidiyor. Evin Elmas. <laughs> Böyle yapalım, gelmez sana. Aferin sana Tesla. Arkadaşlar eğer bu videoya yirmi bin like gelirse Tesla ile Rita'yı karşılaştıralım mı?
Karşılaştıralım.
Var mısın?
Varım.
He, yiyor mu?
Ama anahtarını alır o. <laughs>
Tamam reis, anahtarından anahtarına.
Tamam.
Bu videoya yirmi bin like gelirse, izleyicilerimiz isterlerse, tamam mı?
Tamam.
Rita ile, bizim Rita'yı biliyorsunuz arkadaşlar, Lucky'nin psikopat versiyonu. Onunla bunu karşılaştıracağız. Bakalım neler olacak. Bence bu var ya, korkudan senin arkana saklanır.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Benim videolarımı izleyenler vardır belki.
Hoppala.
Bunun ne kadar böyle hırçın olduğunu golden diyemez kimse bana.
Ha, evet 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 tabi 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 göreceğiz arkadaşlar.
Göreceğiz ama.
Eğer ki isterseniz videoya like atın. Bir sonraki videoda yapacağız lan onu, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Bunun da aşıları tam. Benim Rita'nın da aşıları tam.
Evet.
Yani sağlık tehlikeleri yoktur arkadaşlar. Dışarıda bir yerde yapalım ama güzel bir yerde içinden geçeceğiz usta, tamam mı?
Evet tamam.
Kız lan üstüme tüy oldu la. Reis bunun tüyü niye çok dökülüyor?
Çok e, ben veterinere sordum, hani havalar bir soğuk bir sıcak oluyor ya.
He, mevsim geçişi olduğu için şu an. Allah lan ısırma.
Aynen.
Ay, Isırma lan, ısırma lan. Gel bakalım buraya. <laughs> Arkadaşlar şimdi Rita'yı içeri koymak zorundayız.
İçeri mi koydun? Tesla'yı.
Aa, Rita dedim ben buna.
<laughs>
Şimdi Tesla içeri koyacağız. Güvercinlere bakacağız. Daha sonra direkt bağ evine gideceğiz. Rambo'nun aşısı var arkadaşlar. Aşılarına sıfırdan başlayacağız. Allah'a şükür Rambo hastalığa yakalanmadı. Rambo'nun aşılarına sıfırdan tekrardan başlayacağız. Elimi ısırma. Bırak. Evet arkadaşlar şimdi bunu kapatıyoruz. Kapatıyoruz. Hayır hayır hayır. Evet.
O açar onu.
Nasıl, nasıl yapacağız? Ha?
Onu koyma, onu da açar.
Oğlum nasıl kapatacağız bunu?
Psikopat hepsini açıyor.
Ay, ay, ay. Oğlum bu gene çıkar lan. Zırhlamamız lazım kapıyı iyice. Arkadaşlar neyse şimdi çıkamaz. Bir güvercine bakalım. Evet arkadaşlar kuşlarımız meydanda, hemen bunları alana çıkartalım bence. Değil mi?
Evet. Ama abi kaçaklar olabilir ha.
Yok yok, şu siyah ne reis? O nereden geldi?
Onu tuttum ben.
Yeni mi tuttun?
He bak size dur şu yavru göster gel. Aa bak şu an annesine benziyor aynı.
Anam aynı annesine ben. Dur hepsini çıkartalım, öyle yapalım. Evet arkadaşlar kuşlarımızı çıkardık. Elmas gel. Gel gidiyoruz gel. Gel. Neyse arkadaşlar Elmas takılsın orada.
Onun kuşları yavruları ezer o.
Sen buna.
İnşallah o siyah gitmez ya. Bence gidecek gibi.
Siyah reis yeni mi tuttun siyah?
İki ay oldu.
İki ay mı oldu oğlum, iki ayda nasıl gitsin?
Gidebilir.
Şeref sen var çıkarmıyorsun bunları, o yüzden korkuyorsun gider diye.
Vallahi o siyahı tek çıkarmıyorum.
Arkadaşlar şimdi şöyle. Kardeşim kuşa iyi bakıyorsan kuş gitmez, tamam mı? Giderse de senin değildir. Giden gitmiştir bizim için. O yüzden şimdi bunları böyle bir burada gezdirelim arkadaşlar. Bir duvarlara çıkartalım. Daha sonra çok tehlikeye girmeden tekrardan bunları yerine koyarız. Evet şöyle duvara kaldıralım arkadaşlar. Evet maşallah. Sayı daha çoktu arkadaşlar. Aa bu şerefsiz Mustafa hepsini öldürdü, gönderdi. İyi bakamadı. Şimdi benim de aklımda bu aralar güzel projeler var. İnşallah güzel şeyler yapacağız ama ya bu köpeklerin ölümü bizi bayağı bir yordu arkadaşlar. Yani psikolojik olarak gerçekten yıktı. Şimdi Mustafa Başkan bak. Bak beni çıldırtma kral, tamam mı? Bunlar burada takılsın, tamam mı? Günlük böyle bir saat gezdiriyorsun. Beni dellendirme ondan sonra. Yok kuş hasta oldu, yok kuş gitti. Ulan arkadaşlar ben buradayken var ya, ha bu kuşlar var ya, göstersene. Bunların arkadaşlar iki katıydı. Hiçbiri ölmüyordu Allah'a şükür. Ama maalesef ben buradan taşınınca ha bu şerefsiz iyi bakamadı. Bak şu kafese kafayı takmış arkadaşlar. Orayı bir açıyor, bir kapatıyor. Keyfini bak gel gidiyoruz. Bak o gelmek istemiyor. Kız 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 kız. Ha bu güvercin arkadaşlar benim ilk kuşum. Buradaki beyaz güvercinlerin hepsinin annesi arkadaşlar bu. Bunların soyunu bu devam ettirdi. Neyse reis bunlara iyi bakıyorsun. Tamam mı?
Tamam.
Şöyle bir güvercinlerimi son kez bir göster. Daha sonra videomuza devam edelim.
Evet arkadaşlar, şimdi bunları ziyaret ettik. Sıra Rambo Reis'i aşıya götürmedi arkadaşlar. Güzelce aşılarını yapacağız. Lucky'nin de aşısını yapacağız. Kuduz aşısı kalmıştı. Videomuz kaldığı yerden devam ediyor. Evet arkadaşlar, Bavi'mize geldik. Şimdi Rambo Reis'i ve Lucky Reis'i alacağız. Yallah direkt nereye? Veterinere gidiyoruz. Kapımızı açıyoruz. Bizi şimdi Rita ile Rambo karşılayacak. Reis ayağını ısırabilir.
Ayakkabı ısırır mı?
Ayakkabıyı da ısırır. Yeni almıştı arkadaşlar ayakkabısını.
Vallahi bak başta söylüyorum arkadaşlar size de. Yırtılsın parasını alırım. üç yüz elli T L ben elleme.
Ulan bir... Ay ben de karışmam. Ben de karışmam.
O zaman ben girmiyorum ha.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel. Gel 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 lan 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 lan.
Lan.
Hoppala. Hoppala Rambo Rambo Rambo. Oy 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 oy. Gel. Arkadaşlar şimdi ben bunları serbest bırakıyorum. Kafesler arkadaşlar dolu olduğu için ve burada daha rahat bir şekilde uyuduğu için onu serbest bırakıyoruz. Bu arada çimenlerimiz nasıl olmuş başkan? He, nasıl olmuş? İçinden geçmişiz ha. Biz de böyle. Arkadaşlar gerçekten yeşilliğimiz bayağı bir oldu. Bahçemiz tertemiz, pırıl pırıl. Lan ayağımı sürüyor, bak bak bak. Gel gel gel. Gel buraya gel. Tosun gibi oldu arkadaşlar. Maşallah çok güzel şekilde kilo aldı. Kendine geldi. Daha da iyi olacağına inanıyorum. Yani yakında bu var ya bu. İçinden geçecek her şeyin.
Bu, bu da benim içimden geçecek en aslan.
Bu var ya hepsinin içinden geçecek arkadaşlar. Maşallah bunun eğitimlerde falan e, algısı daha da yüksek. İnanıyorum ki yarın bir gün bu Lucky'yi Lucky tahtından indirecek gibi.
Ya. Like, like yapla indiremez.
İndirecek. Hemen hemen Rita Rita Rita. Bu arada Rita ile neydi seninki?
Tesla'yı.
Tesla'yı karşılaştıracağız. Bir şuna baksanıza.
La oğlum.
Tesla'dan küçük de arkadaşlar ay olarak, tamam mı?
O ne la? Kaç aylık bu?
Bu daha yetmiş beş günlük.
E tamam Tesla üç aylık.
Ya bırak kardeşim bırak ya. O doksan gün neyse arada gene fark var. Tesla'nın içinden geçecek arkadaşlar. Tesla bunu gördüm ulan diyecek bu köpekse ben neyim diyecek. Tesla'ya buradan meydan okuyoruz arkadaşlar. Eğer bu videoya güzel bir beğeni gelirse Tesla ile beraber güzel video gelecek. Şimdi bunu böyle bırakalım. Rambo Reis'e bakın şimdi arkadaşlar. Rambo Reis artık tamamen bir genç erkek oldu. İz bırakıyor arkadaşlar. Sağa sola e, kokusunu bırakıyor.
Hop.
Lan Rambo. Rambo gel. Şimdi kral Lucky'yi çıkartalım.
Tamam.
Hazır mısın? Lucky'yi çıkartıyoruz başkan.
Belki kameraya... Oğlum bu korkutuyor beni ha.
Bak aferin sana. Bak bak bak. Lan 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 Rambo. Çocuğa ezdi, çocuğa ezdi. <laughs> Arkadaşlar Rambo maşallah.
Oo.
Dalyan gibi olmuş ya. Vallahi var ya. Şimdi gel.
Hem dalyan gibi hem de iyi zıplıyor ha.
Bak şimdi gel gel gel. Lucky. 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 Zıpla. Lucky zıpla. Aferin lan. Lucky zıpla. Bravo. Lucky.
Ya şimdi Lucky'yi serbest bırakacağım da kardeşim, hayvana alıştırdık böyle oraya buraya zıplamaya, duvarlara zıplamaya. Zapt edemiyoruz arkadaşlar. Direkt şu duvardan zıplıyor. Aşağı doğru zıplıyor arkadaşlar, tamam mı? Geri geliyor ama tabii sıkıntı oluyor. Ben olmadığım zamanlarda olmuyor. Bak bak gene gitti bak. Bak bücüre bak, bücüre bak. O da yanında geziyor. Rita. Oo, Rita'ya bak. Rita aferin kızıma.
Zıp zıp gibi olmuş lan ki her yerde zıplıyor.
Ee, hayır lan. Montunu yırttı şerefsiz. Hayır lan. Aferin Lucky.
Lan olur Rambo yerde.
Bak bak bak. Lan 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 lan. Hayır Bücür sen dur. Bücür sen dur. Şimdi ısırırsa Bücür, Lucky onun dişlerini kırar arkadaşlar.
Dişleri kalıyor.
Lan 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 Rambo'ya bak, Rambo'ya. Ay. Aferin Lucky. Aferin Lucky. Lan lan lan. Bu arada harbiden çok fena çekiyor arkadaşlar.
Bırak Rambo'yu lan ki.
Abartmadan söylüyorum. Yani mükemmel bir gücü var. Bak bak şuna bak. Aferin sana Lucky. Ay, aferin Lucky. Lucky. Bravo Lucky. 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 Evet arkadaşlar, bu arada bir tane tavuğumun altına kurka yatırdık biliyorsunuz. Benim hanımın kanalında paylaşmıştık zaten. Takip etmeyenler varsa Sena Kırkız YouTube kanalına gidip takip edebilirler. Tavuğumuz kurka yattı. Altına var ya gittim K dokuz herif Muhammed abi var ya, oradan bir sürü cins tavuk yumurtası aldım arkadaşlar. Cüce tavukları aldım, büyük tavukların yumurtasını aldım. Yani tavuk şimdi civcivler çıkınca diyecek ulan bu, bu, bunları tanımıyoruz ki, bunlar nereden geldi diye düşünecek muhtemelen. Bir onu ziyaret edelim. Kurka yatıyorum mu yatmıyorum ona bakalım. Bir de civcivlerimizin boyutuna bakalım. Büyümüşler mi büyümemişler mi? Bu arada çimenleri göstersene kral. Allah aşkına bak şu çimenlerin güzelliğine baksana. Nasıl olmuş başkan? Bir de şuraya bakalım. Arkadaşlar çimenler harbi bu sefer çıktı. Ne yaptım biliyor musunuz? En son gittim. Bir çuval böyle çimen tohumu aldım. Her yere döktüm anasını satayım. Dedim bu çıkacak lan her türlü. Allah aşkına çıktı. Arkadaşlar bunların yerine böyle toprağa eştik. Kül döktük. Bu külün içinde böyle güzelce stres atacaklar. Tüylerinin bakımı olacak. Hastalık falan bulaşmayacak. Böyle bir sistem yaptık burada. Ağaçlarımız da yeşermeye başladı yavaş yavaş. Uçları çıkmış, kamerada görünüyor mu bilmiyorum da bak gördün mü reis? Şu uçlarını göstersene.
Ağacımız tekrardan yeşerecek inşallah arkadaşlar. Bu ağaç bu sene muhtemelen baya baya yükselir. Çünkü ben bunlara çok iyi bakıyordum. Yakın zamanda şu alt kısımlarını açıp tavukların gübresi var arkadaşlar. Dışkıları onlardan dökeceğiz. Vitaminli olmalarını sağlayacağız inşallah. Şimdi içeri geçelim. Bakalım tavuğumuz kurka yatmaya devam ediyor mu? Selamun aleyküm. Arkadaşlar burayı yine dağıtmış bunlar. Bak bir tane yumurta şurada. Bir tane yumurta şurada. Evet tavuğumuz da burada kurka yatmış arkadaşlar. Şurayı bir açalım yerini.
Aynı tavuk mu lan?
Bu başka tavuk bu sefer. Bak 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 gördün mü bak. Suyu önünde reis. Yemi de önünde kral. Tamam mı? Hayvan mis gibi burada yumurtanın üstüne yatmış. Kafası rahat arkadaşlar. Bunu böyle rahatsız etmeyelim. Tekrardan kapatalım. Şimdi iki tane yumurta var burada. Bir tanesini şöyle maşallah bismillah diyelim alalım. Bir tanesi orada kalsın mı? Kalsın bence. Bakalım hatta bir. Ha bu yumurta kalsın burada arkadaşlar. Çünkü e, o yumurta yeri olmuş.
<laughs> Lucky nasıl bakıyor?
Yumurta yaparlar. Lucky! Oh! Gel gel kral. Arkadaşlar şimdi bir tane yumurtayı, organik köy yumurtasını buraya kırdık. E şimdi bunun içine David üç damlası. Ha şu elimde küçük olan var ya, David üç damlası, bebeklere de veriyorlar bunu arkadaşlar. Yani insanlar da kullanıyor. Onu damlattım biraz. Şimdi bir C vitamini vereceğiz burada. Gördüğünüz gibi. Bir de B on iki vitamini vereceğiz. Sağlıklı köpeklerimize daha da sağlıklı ve vücutları daha da dirençli olması için bunlardan kullanacağız arkadaşlar. Uzun zamandır kullanıyorum, faydasını görüyorum. Yani en azından tiplerine baktığınızda tüyleri, sağlıkları gayet yerinde. Şimdi bunları verelim. Daha sonra yavaştan Abbas yolcu. Aferin, otur, bekle. Bravo Rita. Rita var ya çok akıllı bir köpek arkadaşlar. Bak şimdi nasıl yiyecek bunu. Bayılıyor buna resmen. Otur Rita, otur. Al. Bak şapur şupur şapur şupur. Oh yarasın yarasın yarasın. Aferin Rita, al. Evet arkadaşlar, David üç damlamızla içinde böyle kalsiyum olan yumurtamızı verdik. Bu tamamdır. Şimdi buna bir de şöyle C vitamini vereceğiz. Bu tek C vitamini değil, içinde ekstra vitaminler de var arkadaşlar. Bundan da bir tane veriyoruz. Al. Şöyle hemen tutalım arkadaşlar, yutsun. Aa, onu da yuttu. Şimdi bir de son olarak B on iki vitamini arkadaşlar. Bundan da vereceğiz. Şunu ucundan sıkıyorum. Hepsi birer defa bundan yalıyor. Fındık tanesi boyutunda veriyoruz. Rita gel. Rita. Gel. Otur. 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 Rita otur. Aferin. Al. Evet arkadaşlar bundan da verdik biraz. Şimdi biraz da Rambo'ya vereceğiz. Ağızlarının değmesi mühim değil arkadaşlar. Sonuçta aynı yerde yaşıyorlar zaten. O kadar da detay ve e, sıkıntılı düşmemize gerek yoktur. Şimdi bundan bir de Rambo'ya verelim. Bak şöyle ucunu, ucundan bastırıyoruz Rambo. Ah. Evet, fındık tanesi boyutunda buna. Lucky gel.
Oo.
Sanki her şey haberi var direkt gelirler.
Şöyle ucundan da bırak. Oğlum ekmeğinle ye la, ekmeğinle ye. Bunu böyle kaldırıyoruz. Lan lan kapak gitti, kapak gitti. Aa oğlum la bırak lan. Lan Rita, Rita. Şimdi bunlara birer tane C vitamini verelim arkadaşlar. Şu haptan. Gel Lucky. Rambo başkan, buyur başkan.
Çok dedim ya.
Aa, adam direkt direkt yutuyor. Ama baksana bir tüy, tüy sağlığı nasıl? Bak tüy parlaklığı, kalitesi nasıl usta? Maşallah çok sağlığı yerinde arkadaşlar. Rabbim nazarlardan korusun. Lucky gel. Gel. Al. Aferin Rita. Tamam, isimler karışıyor ya. Bir Rita diyorum, bir Lucky diyorum. Evet, şimdi yavaştan yola çıkabiliriz. Arkadaşlar çıkmadan önce tavuklarımızla yemlerini verelim hemen. Şöyle biraz bu karışık yemden vereceğiz. Şöyle göstereyim. Buğday, mısır, işte ıvır zıvır bir şeyler var içinde. Bir de böyle yumurta performansını arttırmak için arkadaşlar iki tane, iki avuç yani. Şöyle yumurta yeminden dökeceğiz içine. Bunu da böyle karıştırdık. Burası tamamdır. Bu arada çıkmadan önce Rita'nın doğru bir ısırma şekline sahip olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Bunu da Muhammed abi eğitmiş arkadaşlar. Yani tam bir şekilde ısırabiliyor bunu. Mesela Lucky'de o yoktur ama Lucky'de ön dişleriyle ısırdığında, çenenin ucuyla ısırdığında bile çok kuvvetli ve çok güçlü ısırıyor. Çünkü öyle alıştı. Ama doğru ısırma, tam ısırma. Bu onu yapıyor. Bunu öğretmiş zamanında. Bir gösterelim bakalım yapabilecek mi şimdi. Aferin Rita. Bravo Rita. Biraz kızdırıyoruz arkadaşlar. Aferin sana. Bravo Rita. Bravo. Bak görüyor musun? Bak. Bak. Aferin Rita. Bravo sana.
Merak etme.
Bravo sana Rita. Bravo sana Rita. Bravo. Koş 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 koş. Koş. Tut tut. Aferin sana. Bravo sana. Bravo Rita. Bak ağzının tamamıyla ısırmış. Bak. Bak gördün mü bak. Reis işte bu, bu kalite arkadaşlar. Bas, aferin sana. Bas. Bravo, bravo, bravo. Bravo Rita. Evet, en sonunda bırakıyoruz. Bu onun kazandığına işaret arkadaşlar. Bırak, bırak. Rita bırak, bırak. Aferin sana kızım. Bravo sana Rita. Şu tavukların yemlerini vererek gidek artık ya. Evet, şöyle çiftliğimizdeki tavuklarımıza gel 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 diyelim böyle arkadaşlar. Yiyin bakalım, yiyin. Oğlum bak, yumurta yok, yem yok. Yumurta yok, yem yok, tamam mı? Şu YouTuber'a çeksene bak. Yine garibim orada. Allah Allah sana da veriyorum ha. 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 Gel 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 gel. Şöyle arkadaşlar biraz önlerine atalım. Burada güzelce yesinler. Bol bol veriyoruz. Kardeşim biz beslediğimiz tüm hayvanlara en iyi şekilde mamalarını vereceğiz ki dalyan gibi olsunlar böyle. Horozumuzu çeksene. Bak normal bir liraya almıştık bunu civcivken arkadaşlar. bir T L'ye almıştık pazardan. Dalyan gibi horoz olmuş. Arkadaşlar bir de oraya verdiğimiz mama yetmedi. Buraya da döküyoruz bu şekilde.
Buraya koyalım. Suları da bitmiş. Sularını tazeleyeceğiz şimdi. Veterinerde görüşmek üzere. Şimdi arkadaşlar Koca Popolu Rambo Reis'e hocam bugün karma mı yapıyoruz?
Evet. Evet, bir gün, bugün ilk aşısıyla başlayacağız.
Karma ne oluyor? Böyle özet geçsene bize kısaca.
Karma aşı özellikle hani parvoviral enterit ve distemper dediğimiz bizim kalıp iki hastalıktan asıl önemli iki hastalıktan koruyan bir aşı.
Evet.
E, tabii diğer etken maddeler var ama bizim en önemli gördüğümüz gençlik distemper dediğimiz, bir de kanlı ishal dediğimiz halk diliyle parvoviral enterit hastalığını koruyan, hastalığından koruyan bir aşı.
Evet. Aynen öyle. Peki Rambo nasıl?
Gayet iyi.
Gerçekten iyi değil mi?
Çok iyi.
O zaman ondan başlayalım. Bismillah deyip.
Başlayalım. Lucky.
Her şeyi kurtarıyor.
Rambo. Ramboşum. Ramboşum, Ramboşum, Ramboşum. Karnım, karnım, karnım. <laughs>
Oğlum bir beş dakika dur la. Motor gibi çalışıyorsun anne.
Gerçekten bu duruyor mu hiç?
Kim?
Aa, bu hiç durmuyor.
Durmuyor abi. <laughs> Hiç durmuyor.
Lan oğlum bitmedi mi enerjim? Bitmedi mi? Sen beni çok mu özledin? Nom nom nom.
O
Hayır hayır hayır.
Tam götürmüş.
şimdi sana yalakalık yapıyor, yalakalık. Canını acıtma diye.
Canı acıtmadı.
<laughs>
Tamam hele sen bir, sen bak o tarafa.
Şu Lucky'yi bir tutsana.
Gel lan gel.
Lucky tut bir.
Sesine bak.
Bu kadar.
Ya buna var ya, bunu işlemez ya.
<laughs> Daha uykusu geliyor.
<laughs>
Gerçekten Rambo. Sen niye şimdi buraya çıkınca şey oldu?
Şimdi Lucky nasıl? Getireyim mi?
Bunda diş kalıbı tam oturmamış. Daha oturacak yani, gayet iyi.
Daha bunlar çocuk işler değil mi? Çocuklar daha bunlar.
Daha çocuklar, evet.
Vallahi ama bu çocuk diyoruz ama Rambo artık erkek oldu.
Yani Rambo çok çocuk gibi durmuyor ama
Yani matkabı çalıştırıyor. <laughs> Evet, şimdi Lucky'nin kuduz aşısını yapıyoruz arkadaşlar. Aa, mis gibi. Burada dur.
hiç anlamıyor ya. Umurumda değil ya.
Hakikaten köpekleri niye böyle hissetmiyor? Derileri kalın diye değil mi?
Değil. Bazı köpek mesela biz teriyerlerde çok zor yapıyoruz.
Abi küçük, aynen yere yakından korkacaksın.
Pomeryanlarda çok zor yapıyoruz. Pekinezlerde çok zor.
Evet.
Mesela Chihuahua Pinscher'da biz çok zor aşı yapıyoruz. Ama bir Kangal olsun, Malinois olsun, Rottweiler olsun, atıyorum bir Pitbull olsun, çok zorlanmıyoruz yani açıkçası.
Değil mi? Dış parazit yapmaya gerek var mı bunlara?
Yok, iç dışı yapıldı. Sadece kuduz ve karması var.
Tamam.
Ee, herhalde bir on dört gün sonra Rambo için tekrardan görüşeceğiz.
Aynen öyle.
Tamam.
Ay atla. Arkadaşlar Rambo Reis'e efsane bir şey deniyoruz şu an. Oğlum dur lan, bunu da Lucky'ye aldım arkadaşlar. Yine parçalayacak. Rambo'ya var ya çok yakıştı ha. Önünde bir de resmi var arkadaşlar. <laughs> Şöyle. Tam psikopatlara benzer yemin ederim.
Mafya babası bu.
Aa, oldu mu kral? Bu acıtmaz değil mi canını?
Yok.
Bununla yatabilir mi?
Artık çıkarmaz abi.
Dur Rambo dur.
Arkadaşlar nasıl oldu? Ulan var ya harbiden manyak olmadı mı? He? Oo. Ulan bir şey diyeyim mi? Yakışmadı mı Rambo'ya? Lucky hayır. Bir şey diyeyim mi? Rambo nasıl oldu?
Çok iyi.
Ciddi söylüyorum çok yakıştı. Arkadaşlar hadi lan hayırlı olsun sana şerefsiz. Allah yine yolunu buldu arkadaşlar. Lucky de yolunu buldu. Lucky. Lucky. Lucky.
Evet, şimdi arkadaşlar Bavin'e gidiyoruz. Rambo Reis'e bir hayırlı olsun yorumunuzu alırız. Değil mi? Şu öndeki resim detayı da tam kendisine yakıştı. Hadi lan hayırlı olsun. Hayırlı olsun olursa. Oğlum burada olmaz, burada olmaz lan, burada olmaz lan. Mustafa, gücün yeter mi Lucky ya?
Yeter canım. Hadi gaz ver, ben de bunu çekeceğim.
Tamam lan. Lan.
Dişlerine bir şey olmaz değil mi?
Yok.
<laughs> Ne oldu?
Bas. Rambo. Rambo hadi. Aferin Lucky.
Oğlum yenemeyecek, yorulacak, yorulacak.
Emin ol yorulmaz.
Vallahi yorulur.
Emin ol yorulmaz.
Yorulur. A B S açıyor ama yine fren tutmuyor.
Sen yorulursun, o yorulmaz.
Yorul, pes etmeyeceğim. Yemin ederim pes etmeyeceğim.
Onu ben de diyorum dün akşam.
Bak pes etmeyeceğim.
Rambo hayır. Oğlum sen ne yapıyorsun? Aldık işte sana. Bakalım kaç dakika dayanabileceksin.
Ulan.
Hadi.
Hadi.
Ay, bas. Aferin Lucky. Aferin Lucky. Bas.
Hadi. Hadi oğlum pes etmeyeceğim ben. Ama bunu bırakacaksın sen bugün.
Bir şey değil mi? Nah bırak. Evet arkadaşlar, köpeklerimizi bağ evine getirdik. Kralları tahtlarına oturtturduk. Şimdi orada güzelce mamalarını yiyecekler. Burada kalıyorlar arkadaşlar. Rick de burada kalıyor. Pardon aman be. Rick geldi aklıma, gördün mü? Şimdi Rambo ile Rita burada kalıyor. Koltukta yatıyorlar. Sebebi de şu. Rambo da bir hani hastalığı atlatmış dedik ya arkadaşlar. Atlatması için ben bahçeye salıyordum böyle psikolojisi iyi olsun diye. Burada üşümüyorlar. Üşürlerse zaten arkadaşlar Rita'nın kulübesi orada, içinde yatağı da var, her şey hazır. Oraya da gidip yatabilir. Yani tamamen birazdan kapıyı açık bırakıp burada serbest takılmalarını istiyorum. Çünkü bunun çimene, toprağa ve güneşe bol bol basıp e, ihtiyacını gidermesi lazım diyelim. Umarım videomuz güzel olmuştur. İnşallah uzun olmuştur arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.